Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dördüncü videomuzu çekiyoruz. Zaten 5 bölümlük bir seri olacaktı. Hoş geldiniz videoya. Bugün efektlerden bahsedeceğiz. <clears throat> Bugün efektlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi Presets dediğimiz hazır efekt paketleri. Hazır ayarlanmış olanlar arkadaşlar. Bu arada bu sefer sesli videoları aldım. Bu ses ayarlarını yapacağız. Az önce, yani bundan önceki videoda ayarlayamadığımız sesi aynı bu şekilde işte bu sefer eksi 15 dediğimizde bu sesin azaldığını beraber şahit olacağız. Gördüğünüz gibi sırf bunun için video indirdim. <laughs> Bu şekilde şunun da sesi çok yüksek olması lazım. Evet, şuna da eksi 15. Tabii ki de ilk önce onu seçip ondan sonra eksi 15. 20 seçebiliyor muyuz? Seçebiliyoruz. Tamam. Eksi 20 yapalım şöyle. Tamamdır. Şimdi <laughs> hazır renk paketleri dedik. Hazır ayarlar bunlar zaten arkadaşlar. Bunlar videoların geçiş efekti olması lazım. Evet. Buraya direkt sürükleyip bırakıyoruz arkadaşlar. Burada videonun opacity ayarlarının, bu time speed ayarlarının, speed ayarının aslında direkt altına geliyor bu efekt ayarları arkadaşlar. Şu anda videoya işte ne efekt attık? Tam anlamadım, bir efekt attık. Saçma da bir efektmiş. Şunu bir kaldıralım. Farklı güzel bir efekt atalım. Blur atalım direkt. Blur atalım ben. <clears throat> Blurlanmada opacity'si düşük. Evet. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi bu şekilde blur efekti atabiliyoruz. Şimdi sırayla devam ediyorum. Bu hazır paket dedik arkadaşlar. <clears throat> Bundan sonraki paketimiz hazır renk ayarı paketi. Bunlarla uğraşmıyoruz arkadaşlar bu arada. Bunlar hazır olanlar. Direkt at, kullan. Videonuza göre şekil alıyor daha doğrusu. Bunu buraya sürüklediğimizde yine şeyin altına gitti. Hazır olarak kullanıyoruz. Bu arada bende mi çalışmıyor sadece? Bunlar bu arada plugin değil arkadaşlar. Yani dışarıdan ekleme değil. Bunlar hazır. Premiere Pro'nun içinde olan şeyler. Direkt renk paketleri. Eklentiler, efektler bir aklıma gelse. Üstünde de yazıyor. Gördüğünüz gibi direkt sonbahar havası verdi. Sesle birlikte bu arada videoda gerçekten <laughs> okey oldu. <laughs> Ve beni yakaladı. Okey. Evet arkadaşlar, bundan sonra ses efektleri var. Bu ses efektleri bunlar direkt sesin üstüne yine şey channel volume'ün işte sağ sol ses ayarının direkt altına geliyor dedik. Burada tam olarak ne işe bilmediğim efektler atıp duruyorum.
Valla dinamik bir ses efekti falan var. Buradan işte istediğiniz ses efektini de buradan atabiliyorsunuz. Siz tek tek deneyerek veya istediğinizi bulabilirsiniz. Şimdi buradan ses efektinden sonra audio bu geçiş efekti var. Ses geçiş efektinde ekstra bir şey anlatacağım. Onu birazdan anlatayım. Bu blur efektini az önce attık ve üstünde oynama yaptık. Aynısından hani bu sefer direkt bunlar hazır paket değil, sadece kendinize göre direkt custom hani ayarlamanız gerekiyor. Ayarlamadığınız sürece adam akıllı hani güzel bir sonuç alamazsınız. Durum bu. Bu tarafta. Daha güzel bir şey var mı diye şöyle bir bakayım. <clears throat> İşte daha hani örnek olarak göstermelik. İşte bilmediğimde efektler sağa sola mı kaydırıyor bu? Evet. Böyle geçiş efekti de sayılmaz. Buna geçiş efekti diyemeyiz. Şey, böyle saçma saçma efektler arkadaşlar. Artık saçma da değil aslında. Hani nerede kullandığınıza bağlı. Böyle garip grup bir sürü efekt var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şunu bir kapatırsak video efekt, video geçiş efekti. Bu da işte videodan videoya geçiş efekti. Bu araya atıyoruz arkadaşlar bunu. Video şöyle bitsin. Neyse. Bu şekilde geçiş efekti arkadaşlar. Bu sese değil sadece görüntüye yaptığımız bir efekt. Şu arayı seçer. Buraya uzatırsak eğer geçiş efektimiz uzamış olur ve daha yumuşak bir geçiş efekti olur. Şunu tabi seçebilirsem. Daha yumuşak iki videonun da arasından böyle bir geçiş efektimiz olur. <clears throat> Şimdi ses efektine gelirsek, tabi bu efekti bir seçebilirsem. Evet. Şimdi şu arada geçiş efekti yok değil mi? Yok. Şimdi arkadaşlar şunu birazcık uzaklaştıralım. Bu ses efekti, ses geçiş efektinde şey kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu iki videonun da arasından birazcık kesmemiz gerekiyor. Diğer türlü bu ses efektlerini atamıyoruz. Sağ ve soldan hafif bir şey kesiyoruz şöyle. Daha doğrusu isterseniz şöyle direkt keselim, atalım gitsin. Bildiğimiz düz hesap. Şöyle attık. Şimdi şunu da yapıştırdık, geldik. Şimdi bu iki videoyu kestikten sonra bunlar bu arada şuraya direkt girmiyordu az önce. Şu anda atabiliyoruz. Attık. Şimdi bu ses efekti sadece burada şu anda çalışıyor bu arada. Şunu şöyle birazcık büyüttük.
Gördüğünüz gibi sadece burada. Bu customize, bu mavi gözükmesinin sebebi bunu üst tarafta da kullanabiliyor olmamız. Ama onu hangi tuşla yapıyorduk? Bununla yapıyoruz. Üst tarafı da gidecek mi? Geçiş efekti, bir saniye dur. Evet arkadaşlar, hemen kısa yolu unuttuğumuz için <laughs> geri geldim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya CTRL bastığımızda görüyorsunuz ki hem soldaki videonun hem de sağdaki videonun ses geçiş efektini alıyor. Eğer buna artı D tuşuna da basarsak, buraya basıp D tuşuna da basarsak aynı şekilde videoya da bu geçiş efektini veriyor. Bunu bu arada az önce fazla hızlı geçtim ama eğer bu videoları kırpmadan atmaya çalışırsanız bu video geçmez. Yani ses geçiş efektini alamazsınız. Bu fazla detaylı bir konu. Bunu nasıl açıklayabilirim bilmiyorum ama yani sol ve sağdaki videonun ses geçiş ayarlarında, yani ses optimizasyonu gibi bir şey oluyor orada. Ayarlanabilmesi için iki videodan da birazcık kırpmanız gerekiyor. Şu anda bu yaptığımız ayarla birlikte gördüğünüz gibi hem görüntüde hem de şeyde güzel bir geçişimiz olmuş oldu. Şimdi ekstra göstermediğim, valla bu bölümlerden göstermediğim pek bir şey kalmadı galiba. Ama yine şöyle bir bakalım. Aklımda kalan bir şey var mı? Video effect blur dedik burada. Channel falan. Burada bir şey yok. Video geçiş efekti buradan da ekleyebiliriz bu arada. Buradakiler de video geçiş efekti yine ayarlayabildiğimiz ama düz şey değil. Yani arkadaşlar kısacası videonun kısa özeti. Şu üsttekiler bu hazır efekt paketi. Bu hazır renk paketimiz kısacası. Bu hazır ses paketimiz. Bu ses geçiş efektimiz. Bu video efektimiz. Bu da video geçiş efektimiz arkadaşlar. Bu kadar. Hani en basit haliyle bu. Dışarıdan eklenti pluginlerle eklenti yapabilirsiniz. Daha güzel geçiş efektlerini dışarıdan satın alabilirsiniz veya normal paketlere indirebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda da artık hani videoyu kaydetmeyi gösterip bu videoyu komple sonlandırıyoruz. Bu seriyi sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.